Aşk varsa hayatın tadı var bu dünyada. Geceler gündüze karışır, saatler kayıp, rüya gibidir her anı. Fark etmez uyanık ya da uykuda. Yağmur yağdığında topraktan gelen kokudur aşk. Yedi rengi sevdalı bir ebem kuşağı güneş açtığında. Aşk varsa çiçeklerin bir anlamı var kırlarda. Her biri sevgiliden bir parça, sarıldığında sıkı sıkı, her birinin kokusu ayrı ayrı tüter burnunda. Baharda değil sadece her mevsim açan bir çiçektir aşk. Dökülen yaprakların huzur veren sarısı sonbaharda, üzerine yağan hüzne inat, kardelendir kışın ortasında bir dağ başında. Aşk varsa nefes alırsın, yüreğin çarpar. Aşk temizler kanından nefreti, dolaşır damarlarında. Gözün renkli görür geceyi, gündüzün en güzel sesleri kulaklarında. Aşk varsa türkü gibidir kuş cıvıltısı. Kalp atışlarındır şimşekler çakarak gürleyen gök, bir şarkıdır yağmurun bereketli şırıltısı. Ayın mavisinde sevgiliyle raks edersin yakomozda. Ne mutlu bana sevdiğim, deli gibi aşığım ben sana. Ne güzide bir mutluluk toplamak saçlarından sararmış yaprakları rüzgarla savrulduğunda. Üzerine karlar yağdığında yararak buz kesmiş toprağı, çiçek açman gözlerine her baktığımda. Ve aşkın ölümsüz olması bu sevdada.